Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte penye ipten bal kabağı yapacağız. Ee, bal kabağımız için gerekli malzemeler: ee, yapmak istediğiniz renkte bir adet penye ip ve şu baş kısımları için az miktarda yeşil ya da kahverengi, ne renk yapmak istiyorsanız penye ip, bir miktar elyaf, çünkü içini dolduracağız, ve ipinizin kalınlığına uygun tığ. Benim ipime yedi numara uygun. Ben yedi numara kullanacağım ve şu e, sap kısmıyla altındaki şu kısmı dikmek için bir adet kalın iğne. Şimdi başlıyoruz bal kabağımızın yapımına. Bal kabağı için, şu boyda bir bal kabağı için on adet zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle ilmeğimi oluşturdum. on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şu şekilde on tane zincir çektim. Şöyle bal kabağın arkasından çekeyim. İpim daha rahat görünsün. Şimdi hemen şundan değil, bakın şundan değil, şundan başlıyorum. Nasıl başlıyorum? İlmek yürütme yöntemi dediğimiz, aldık, içinden geçiyorum. İkinci ilmeğimde ise batıyorum, çekiyorum. İki tane ip oluyor. Tekrar tepesine ip alıp bir kere de çıkartıyorum. Burada ilmek yürütme yaptım. Burada sık iğne yaptım. Şimdi ipimin üst, tığımın üstüne ip aldım. Hemen önündeki ilmeğe battım. Çıkardım. üç tane ilmek oldu. Bunu bir kere de çıkartıyorum. Şu kısmı daha dar olacak. Bu kısmı daha geniş olacak. O yüzden kademe kademe yükseltme yapıyorum. Burada ilmek yürütme yaptım. Burada sık iğne yaptım. Burada bir kere de çıktım. Şimdi ne yapıyorum? Tığımın tepesini alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şurada üç tane ilmek kalana kadar ikili trabzan yapacağım. Yani üç tane ikili trabzan yapacağım. Tekrar.
Bu şekilde bir yükselme oluyor. Şimdi tekrar aşağıya doğru alçalma olacak. Ne yapıyorum? Şuradaki işlemi tekrarlayacağım. Ne yapmıştık? Tığımızın üstüne aldık. Battık. üç tane oldu. Bir kere de çıkardık. Şurada ikincide ne yapmıştık? Tığımızın üstüne ip almadan battık, çıkardık ve sık iğne. Bir tane de sık iğne yaptık. Şimdi en son ilmeğe şurada ilk başta yaptığımızı yapacağız. Battım, çıkardım. Şu çıkarttığımı ipimin içinden geçirdim. Bakın şöyle yükseliyor, düz gidiyor, alçalıyor. Bu şekilde oluyor. Şimdi bir zincir çekiyorum. Örgümü döndürdüm. Şimdi şuralara batacağız. Şunu tamamen içinden değil, şu kısımlara, şuralara batacağız. Şurada üç tane de ne yaptıysam aynısını yapıyorum. Şuraya batıyorum. Tepesine alıyorum. Şunun içinden geçiriyorum. İkincide ne yapmıştık? Sık iğne. Yine şu kısma, bakın şu kısma batıyorum. Çıkarıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Üçüncüde tığın tepesine almıştık. Tekrar battık ve bu üç, üç ilmekten bir kere de çıkarttık. üç tane ikili trabzan yapıyorum yine. Aynı yerlere batıyorum. Yine ikili trabzan. Son ikili trabzanım. Şimdi yine aynı şeyi yapacağım. Şurada yaptığımın aynısı. Tığımın tepesine aldım. Battım. üç tane kaldı. Bir kere de üçünden de çıkarttım. Şimdi sık iğne yapacağım. Yine şuralara batıyorum. Her seferinde buraya batacağız artık. Çıkardım. Sık iğnemi yaptım. Şimdi ilmek yürütme dediğimiz, tekrar battım, aldım, şu ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde bal kabağımın bir parçası oldu. Şöyle yine bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Yine aynı şuralara, artık hep buralara batacağız. Şuralara batıyorum. Ne yapmıştım ilk üç sırada? Battım, çıkardım, ilmek yürütme dediğimiz şunun içinden de çıkartıyorum.
Şu şekilde çıkardım. Şimdi sık iğne çıkardım. Şimdi tığımın tepesine alıyorum. Bir kere de çıkartıyorum. Şimdi yine üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üçüncü ikili trabzanın bakın şuralara batıyoruz. Şimdi yine aynısı. Tığımın tepesine aldım, battım. Üçünden de bir kere de çıkardım. Tığımın tepesine almıyorum, batıyorum, sık iğne çıkarttım ve en sona batıyorum. Şöyle ipi çekip en sona batıyorum, çıkartıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde bal kabağımın şu birinci lopu, şu da bir sıra daha ördüğümde ikinci lopu olacak. Şimdi o sırayı da birlikte örelim. Zincir çektik, döndürdük, ilmek kaydırma yaptık, sık iğne yaptık, tığımızın tepesine aldık, battık, bir kere de çıkardık. üç tane ikili trabzan yapacağız şimdi. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Yine aynı şeyi yapacağım. Tığımızın tepesine aldık, battık, üç tane oldu. Üçünden de bir kere de çıkardım. Şimdi sık iğne. Şimdi de ilmek yürütme. Hop, çıkardım. Bakın ne oldu? Bal kabağımın iki lopu olmuş oldu. İki dilimi diyeyim. Bundan on bir tane olana kadar yapacağız. Şunları sayıyorsunuz, şu çıkıntıları. on bir tane olana kadar başta üç, ilk üç ilmekte yaptığımızı yapıyoruz. Sonra üç tane ikili trabzan, yine aynı şeyi şu son ilmekte yapıyoruz. Bunun amacı nedir? Bal kabağının şurası dar olmalı, burası geniş olmalı. Dar olması için buraları ilmek yürütme yöntemiyle geçiştiriyoruz. Yani şöyle küçücük bir şey olacak, burası da geniş olacak. Şimdi on bir tane olana kadar bunu yapmaya devam ediyoruz.
Evet, on bir tane oldu. Bu şekilde açık. Şimdi bunu dikeceğiz. Şöyle bal kabağımızın sarı kısmı hazır olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz uzun kesiyoruz. Çünkü burayı dikeceğiz. Bu şekilde çıkarttım. Şimdi iğnemizi takıyoruz. Şöyle iğneyi taktım. Şuradan en üstten dikmeye başlayacağız. Bu şekilde. Şunu içeriye saklıyoruz. Şuradan en başından çıkartıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Şuradan çıkartıyorum. Böyle dikeceğiz ki şuradaki çizgi burada da oluşsun. Yanından çıkartıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Şuradan yine yanına battım. Şuradaki deliğe batıyorum. Bu şekilde dikeceğim. Sonuna gelene kadar bu şekilde dikiyorum. Bu şekilde sonuna gelene kadar diktim. Bakın bal kabağımın her tarafı aynı oldu. Şöyle göstereyim. Artık son ilmekteyim. Yine aynı şekilde tamamen diktim. Şimdi şuralara batarak şuralara ağız kısmını büzeceğiz kabağın.
Bu şekilde. Belli zaten, bakın batılacak yerler şurada belli. Tekrar şöyle batıp çekiyoruz ki şu ağız kısmı toplansın. Böyle ipi çekeceğiz. Ağız kısmı toplanacak. Sonuna kadar devam ediyorum. İğnemin ucu takılıyor. O yüzden biraz <laughs> zor oluyor batması. Bakın bu şekilde büzeceğiz. Son ilmek. Sonra sıkabildiğimiz kadar burayı bu şekilde sıkacağız. Daha sıkacağım, ben devam edeceğim. Şöyle bir tane daha geçireyim ki sıkınca açılma yapmasın. Evet, bu şekilde burayı sıkacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bu tarafı açık bal kabağımızın bu tarafını sıktık. Açık tarafından elyaf dolduracağız şimdi. Bu şekilde içine elyaf dolduracağız. Kabağınızı düzelte düzelte elyafınızı doldurun. Bu kadar yeterli benim için. Şimdi burada tekrar sıkacağım. Sıkabildiğim kadar. Bakın bu şekilde tekrar sıkabildiğim kadar sıktım. İğneyi şuradan batırıyorum ve arka tarafından çıkartıyorum. Buradan çıkarken biraz zorlayabilir. Elyafın içinden çıkıyor çünkü.
Bu şekilde çıkarttım. Bakın. Burasını sıktım. İğnemi bu tarafa geçirdim. Şimdi ne yapacağız? Bu tarafı toparlayacağız. Tekrar şunların, şunların içinden geçirerek bu tarafı büzeceğiz. Bakın hanımlar, belli zaten içinden geçirilecek yerler, ben buradayım diyorlar. Bu şekilde burayı da sıkacağız. Hepsinden geçiriyoruz. Hepsinden geçirdim. Bir tane daha geçireyim ki daha sağlam olsun. Şimdi bunu sıkabildiğim kadar sıkıyorum yine buradan. Kabağınızı da düzeltin yaparken. Ne kadar sıkabiliyorsanız, maksat şunu diktiğimizde içinden elyaf gözükmesin. Sıkabildiğim kadar sıktım. Açılmaması için şuradan şöyle kameranın önüne geçmeyeyim. Şuradan iğneyi tekrar arkaya geçiriyorum. Tekrar iğnemi arkaya geçirdim. Neden yaptım bunu? Burası sökülmesin diye. Tekrar geçirdim. Şuradan birkaç tanesinden tekrar geçiriyorum. Sökülmesin diye. Şimdi bunu çıkarttım. Kalan ipi şuradan elyaf doldurduğum yere saklıyorum. Bu şekilde kalan ipi sakladım. Elinizle bal kabağınızı düzeltin. Elyaf doldurduğumuz için formu bozulmuş olabilir. Bu şekilde elimle düzelttim. Bal kabağımın sarı kısmı hazır. Bir sonraki videoda şuradaki sap kısmını ve alt kısmını yapacağız.